Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız e, attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün e, çok güzel bir model yaptım arkadaşlar. E, bir iğne oyası gördüm. E, yani aslında biraz değiştirdim diyelim. E, şimdi iplerim bunları kullanacağım. E, şu rengin biraz daha koyu aslında arkadaşlar ama e, bilmiyorum, videoda e, daha bir açık çıkıyor. E, bu iki rengi kullanacağım. Üst kısmında, alt kısmında yeşil kullanacağım. Şu e, ipimin ve yeşil ipimin numarası var. Onu hemen söyleyeyim. Çok güzel bir renk arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu rengi. E, Altın Başak altı yüz yirmi iki numara. Yeşil ipimde e, Altın Başak dört numara arkadaşlar. E, hemen modelimi göstereyim. Gerçekten çok beğendim. Çok e, bilmiyorum, böyle bir model gördünüz mü? Şöyle bir model yapacağız arkadaşlar. Evet, burada e, çiçek, burada da tomurcuk e, olmuş oluyor. Yani e, açmak üzere gibi, öyle düşünün. E, İğne oyasında e, şu üst kısmı, ben üst kısmını e, farklı bir iple gittim, e, çiçeğin üst kısmını. E, o yoktu sadece. E, normal bu şekilde çiçek yapılmıştı. Bir, bir de buraya tomurcuk yapılmıştı. E, da şu an kameram niye böyle e, koyu gösteriyor onu anlamadım. Neyse, birazdan açılır herhalde. Evet, şimdi hemen başlıyorum. E, şuraya, şurayı bir tamamlayayım arkadaşlar. Gerçi başlarken böyle tığ battı yaparak başladım arkadaşlar. Sonra şu yaprak için e, yuva kısmı yaptım. E, şimdi burada e, üç tane tığ battı yaptım. Buraya bir çimen koyacağım arkadaşlar. Yani o iğne oyasında yoktu ama e, ben çimen koyacağım. iki tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum.
Çok bulanık çıkıyor, çok koyu çıkıyor. Anlamadım arkadaşlar. Ben şöyle bir, e, kamera açısını bir değiştireyim arkadaşlar. O şekilde bakayım. Evet, en azından birazcık e, parlaklaştı. Evet, e, tekrar iki tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir yine tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Yine aynı şekilde yapacağım. Çimenimi biraz ilerleteyim arkadaşlar. Evet, aslında dört tane yeterli arkadaşlar. Şimdilik ben model yaptığım için e, bu kadar yeterli. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Buraya üç tane tığ battı yapacağım arkadaşlar. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi bu e, e, çimenle modelin arasındaki e, mesafe olacak. Yani ara olacak. Şimdi ben üç tane daha yapacağım. O da yuva kısmına gidecek. Yani toplamda altı tane yapmış oluyoruz. üç tanesi yuva kısmına gidiyor. üç tanesi arada kalıyor. Şimdi altı tane tığ battımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirip e, üçüncü tığ battıma girdim, kapattım. iki tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat.
Çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doluyorum. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar üç kez doladım. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Şimdi buraya e, sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Bir de yuvaya girip orada sık iğne yapıyorum. Şöyle. Şimdi orta kısımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim burada. Şöyle e, isterseniz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı e, aşağıdan saydım arkadaşlar. altıncı tığ bat, e, şey zincirime girdim, kapattım. Yani tam ortasına on iki tane zincir çekmiştik. Tam ortasına girdim, kapattım. Sonra o kalan zincirimi şöyle sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ile doldurdum. Bir de yuvanın içine girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada ise on dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ee, buradaki çiçeğimiz büyük olduğu için şuradaki aynı şekilde yapsam sığmayacak oraya. O yüzden burada on dört tane zincir çektim. Yine aynı şekilde aşağıdan sayıp e, altıncı zincirime batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altıncıya girdim.
Kapattım. Yani burada yapmak istediğim arkadaşlar şu e, yaptığım yuvanın birazcık daha büyük olması şuradakinden. Yine altı tane e, buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi de yuvanın içine girip kapatıyorum. Evet, zaten aynı boylarda oluyor ama şuradaki yuvamız e, buradakinden biraz büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Bu mor yazmamı bu koyu yeşille tığladığım için o kadar <laughs> pişmanım ki gerçekten. Yani yazma da koyu, e, ip de koyu olduğu için e, çok anlaşılıyor mu, anlaşılmıyor mu gerçekten bilmiyorum. Keşke diyorum birazcık açık renkle tığlasaydım. Bir de dört kenarını tığladım yani. <clears throat> Hani sökme e, imkanım da yok. Şimdi arkadaşlar e, şu yaprağımızdan bir de buraya yapacağız. İki tane zincir, tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma şimdi iki kez doluyorum. Yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doluyorum. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar üç kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. dört tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Sonra e, bu kalan trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum. iki oldu, üç oldu, dört, beş, altı ve yedi. Sekizinciyi de şöyle yuvaya girdim, kapattım. Şu an yaparken o kadar yoruldum ki arkadaşlar, kamera açısını değiştirdim ve böyle çapraz bir şekilde oturdum. Gerçekten örmekte çok zorlanıyorum. Hem kamera e, kamerada anlatmak zaten e, çok zor. Yani işimi iyice zorlaştırdım. Şimdi hemen şu altındaki e, tığ battıma da sık iğne ile girip kapatıyorum. Sonra iki zincir, Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. iki zincir. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. iki zincir ve sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Sonra arkadaşlar e, buraya üç tane tığ battı yaptıktan sonra e, çimenimizi yapıyoruz. Sonra tekrar üç tane tığ battı. Sonra şu yapraklı yuvayı yapıyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyor e, oyamızın alt kısmı. Hemen şimdi üst kısmına geçiyorum. Ee, yine aynı e, iplerle devam edeceğim. Ortasını pembe yapacağım. Kenarlarını e, mor yapacağım. İpimi aldım, tığıma sabitledim. Şimdi ilk olarak e, çiçeğimizi yapalım. E, tomurcuğu değil de ilk olarak çiçeği yapalım. İpimi e, buraya sabitliyorum. Buradaki dalın tepesindeki yuvaya sabitliyorum ve şöyle en başa doğru sıkılıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Son olarak yine iki kez doluyorum. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Sonra bir, iki, üç, dört zincir tekrar ve aynı şekilde yuvaya girip kapatıyorum. Şöyle çiçeğimizin ilk kanadını yapmış olduk arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir yine tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Burası aynı şekilde arkadaşlar. Aynı işlemi yapıyorum. iki, dört, beş, altı tane trabzanımız olacak zincirimizle beraber. Evet, ikinci kanadında yaptık.
Üçüncüyü de yapıyorum hemen. dört zincir, tığıma iki kez doladım. Yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat. Zaten aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bunu da hızlıca tamamlayacağım. iki, dört, beş, altıncıyı da dört tane zincir çekiyorum ve yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekerek e, ipimi burada koparıyorum. Evet, şu şekilde çiçeğimizi tamamladık. Böyle sade de çok güzel oluyor arkadaşlar. <laughs> İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki <clears throat> tomurcuğu da yapalım hemen. Zaten aslında aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ama yine de göstereceğim. Yani bir tane şu, şu yaprağımızdan bir tane de buraya yapmış oluyoruz. Şimdi ipimi tığıma sabitledikten sonra yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir, tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar altı tane trabzan yapıyorum. Yapacağım. Evet, beş oldu şu an. dört tane zincir çekerek de yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Evet, bu şekilde bir zincir çekerek de koparıyorum ipimi. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Gördüğüm iğne oyası aynen bu şekildeydi. Ee, çok hoşuma gitti. Böyle kırmızı, e, kırmızı değil de e, böyle daha bir e, kırmızının koyu rengiyle yapılmış. Çok güzel olmuştu. Ee, böyle yapacaktım. Sonra üst kısmını dedim biraz böyle renklendireyim. Daha bir e, havalı dursun istedim. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, böyle sade şekilde de e, sade şekliyle de çok e, güzel duruyor. Evet, şimdi üst kısmına geçiyorum hemen. İpimi tığıma sabitledim. İlk olarak şu çiçeği anlatacağım arkadaşlar. Şurayı şöyle kapatayım. Şöyle yuvaya e, giriyorum. Yani çiçeğimi yaptığım yuvaya tekrar giriyorum. Şöyle yan tarafından, çiçeğimizin yan tarafından ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. dört zincir.
Ve hemen şu ilk trabzanımın tepesine battım. Oraya kapattım. Sonra e, hemen şu, e, trabzanlarımızın arasına giriyoruz arkadaşlar. Sık iğne yapıyoruz. Aralara girip sık iğne yapıyoruz. Sıradakine girip şöyle sonuna gelene kadar sık iğne yapıyoruz. Sonra tekrar dört tane zincir çekip onu da şöyle yuvaya giriyorum. Şu iki yaprağın e, kanadının arasından kapattım. E, şurada bir potluk oldu. Onu ben ipinden dolayı galiba onu düzelteceğim arkadaşlar. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Hemen ilk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle kapattım. Sonra ilk trabzanın arasına girip sık iğne yapıyorum. İkinci trabzan arasına giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Üçüncü trabzan arasına girip sık iğne yapıyorum. Dördüncünün arasına girdim ve beşinci araya girdim, sık iğne yaptım. Tekrar dört tane zincir çektim. Yine şöyle ikisinin arasından girdim. Alttaki yuvaya giriyorum. İkisinin arasından şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincirine ilk trabzan tepesine şöyle battım, kapattım. Sonra ilk trabzan arasına girip sık iğne yapıyorum. İkinciye girdim, sık iğne yaptım. Üçüncüye girdim, sık iğne yaptım. Dördüncüye girdim, sık iğne yaptım ve beşinciye girdim, sık iğne yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bunu da şöyle alttaki yuvaya girip yan taraftan kapatıyorum. Bir zincir çekerek ipimi koparıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Buna da aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, şu yuvaya girip, yani tomurcuğu yaptığımız yuvaya girip orada ters dönmüş. Ee, ipimizi oraya sabitledikten sonra dört zincir çekiyoruz. İlk baştaki trabzana batıp sonra aralara sık iğne yaparak gidiyoruz. dört zincir çekip de tekrar yuvaya girip kapatıyoruz. Yani aynı şu tek olanı düşünün arkadaşlar. Tek yaptığımızı düşünün. Aynı işlemi buna da yapıyoruz ve e, tamamlamış oluyoruz. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çok tatlı, e, çok güzel bir model oldu. E, ben çok beğendim arkadaşlar. E, renk uyumunu da çok sevdim. E, çok yakıştı bence. Umarım sizler de beğendiniz arkadaşlar. E, umarım da anlatabildiğim bir model olmuştur. E, bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. E, bu tatlı modelim hakkında. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğenip yaparsınız arkadaşlar. Bence çok güzel böyle çeyizlik bir model olur. Çeyizlik olur, hediyelik olur. Ne yapmak isterseniz. Ara kısmını istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde çimen koydum. Ee, siz isterseniz boş yapabilirsiniz. İsterseniz farklı bir çimen koyabilirsiniz. Mesafesini de, e, mesafesini de istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.